Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Sadece evde bunalım içindeyim. Dedim ki bugün e, mutfakta karbonhidrat karbonhidrat olmasın. Sütlü bir tatlı yapmaya karar verdim. Jöleli tavuk göğsü yapacağım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Tavuk göğsünü değil de <laughs> jöleli kısmını ilk defa deneyeceğim. Jöle yapıyorum ama meyveler falan için yapıyordum. Tavuk göğsüyle jöleyi ilk kez birleştireceğim. Umarım başarılı olabilirim. Bilmiyorum, emin değilim. Bir de bunu kek kalıbında yapacağım. Bendeki cesaret de Allah etmeye. <laughs> Neyse, şaka bir yana ben çok konuşmadan mutfağa geçeyim. Çünkü benim daha temizliğim var. Çamaşırlarım var. Akşam yemeğim var. Zaten sabah akşam yemeğini, akşam da sabah kahvaltısını düşünür hale geldik. Rabbim sonumuzu hayretsin. Bir an önce bitsin, bir an önce kurtulalım inşallah. Tek temennim, tek isteğim bu yönde. O zaman şimdi geçelim hemen. Ben çünkü konuşacağım belli. Benim susmayacağım belli yani. Gidelim ben mutfağa. İşte bir an önce başlayayım. İlk önce tatlımı yapıyorum ki akşama kadar biraz böyle katılaşsın, kendine gelsin diye tatlımı yapıyorum. Sonra zaten akşam yemeğine falan karar veririm. Onu falan da hallederim. Temizliğimi de halletmiş olurum. Çamaşırlarımı da halletmiş olurum. İnşallah hallederim. Biraz çocuklar evdeyken çok zor oluyor ama bakın yine ben konuşmaya <laughs> devam ettim. Ben gidiyorum. Mutfakta görüşürüz. İki su bardağı vişne suyumu böyle tenceremin içine aldım. Şimdi iki yemek kaşığı da buğday nişastası ekleyeceğim. Sonra zaten jöle kıvamına gelene kadar bunu karıştıracağım. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur hani bu e, jöle yapmayı. Ama bilmeyenler için ben tekrardan söyleyeyim. Ben biraz böyle e, ekşimtırak olsun istediğim için vişne suyu tercih ettim. Siz herhangi bir meyve suyunu da tercih edebilirsiniz. Bir de buğday nişastası. Tek yapacağınız şey bu. iki bardak meyve suyu, üç kaşık falan da, üç yemek kaşığı da buğday nişastası. Böyle dolu dolu koyacağım. Bunu da jöle haline gelene kadar karıştıracağız. Ama ben mesela tavuk göğsüyle yapacağım için bu tarifin içine şeker katmıyorum. Ama böyle çok tatlı olsun istiyorsanız ya da meyvelerinize yapacaksanız bu jöleyi, siz bir yemek kaşığı da içine şeker koyabilirsiniz. Şimdi bunu da ekleyeyim. Sonra da sizi hızlandırmaya alayım ki siz sıkılmayın. Zaten kek kalıbında yapacağım. Yeni aldığım kek kalıbında yapacağım bunu da. Herhangi bir şekilde topaklanmadan, yani sürekli karıştıracaksınız bunu. Topaklanma olmayacak. Kaşığımı da değiştireyim. Sizi de hızlandırmaya alayım.
Evet, bu güzellik de oldu. Bunu böyle altını kapatalım, birazcık böyle karıştırayım. Bu arada jölem de soğudu. Böyle göstereyim size. Şimdi bunun üzerine dökeceğim. Kırmızılı beyazlı harika bir tavuk göğsü olmuş olacak. Evde sıkılmacalar, vol bilmem kaç. Vallahi hep sıkılıyorum daha, bak bunu yapacağım. Sonra ev temizleyeceğim. Sonra çamaşır asacağım. Akşam yemeği falan derken Allah'tan akşama pırasa yemeği yapacağım. Onu da şimdiden keseyim. Sizlerle birlikte keseyim onu. Sirkeli suya batırayım. Bunu dolaba koyduktan sonra onu da halledip temizliğe öyle geçeyim. Çünkü başka türlü olmayacak. O hemen pişiyor zaten. Ne var pırasanın pişmesinde? Ay. Tamamdır. Bunu böyle çok ılımasını beklemiyorum. Ben normalde de beklemiyorum zaten. Dökeyim, hemen dolabımıza atayım. Hatta sizi şöyle birazcık uzaklaştırayım. Görün. <laughs> Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunun dibini sıyırmayacağım ya. Dibi, bilmiyorum, dibini hiç sevmiyorum bunun. Tamamdır. Bu birazcık böyle ılıya dursun. Sonra buzdolabına kaldırayım. Akşama hazır olur. Böyle ılısın. Biz şimdi sizlerle pırasaları keselim. Sonra sirkeli suya yatıralım ki akşama o da hazır olmuş olsun. Yanına da artık spagetti falan yaparım.
Evet, antremin temizliği bittiğine göre mutfağa geçip yemek yapabilirim. Yalnız yine bu antreyi temizlerken şöyle bir durum oldu. Ben bu pufu normalde makyaj aynamın önüne sipariş vermiştim. O geldi ama böyle hani antrede falan böyle sanki bana canlı canlı gözüktü. Karar veremedim. Bu ikisi arasında kararsız kaldım. Bunu da biliyorsunuz koltuklarımla birlikte gelmişti orta sehpa için. Hani ortaya koyabilmek için. Ben e, salonumda böyle çok kalabalık sevmediğim için bunu antreme almıştım. Yalnız bordo inanılmaz <laughs> güzel gösterdi, renk kattı. Bilmiyorum, karar veremedim bu konuda. E, aynamın, aynamın önünü düzenleyene kadar, yani makyaj aynamı düzenleyene kadar sanırsam bu burada kalacak. Bunu kaldıracağım. Neyse, ben şimdi konuşmaya başlamışken susmam, aman Allah'ım. Gideyim hemen yemeğimi falan hazırlayayım çünkü eşim gelecek, iki saatimiz var. Hadi o zaman mutfakta görüşürüz.
Evet, yemeklerim olmak üzere. Böyle havuçlu, pirinçli bir pırasa yemeği yaptım. Pırasam evimde inanılmaz çok fazlaydı. Dedim ki ziyan olacağına yapayım. Oturur kalkar yerim. Çünkü ben pırasayı inanılmaz seviyorum. Çok seviyorum pırasa yemeğini ya. Onun yanına da böyle baharatlı bir spagetti yaptım. Yiyemedim de. Baharatlı bir spagetti yaptım. Şimdi gideyim hemen masamızı falan hazırlayayım. Karnımızı doyuralım. Bakalım bugünkü yaptığımız tavuk göğsümüz nasıl olmuş. İnşallah güzel olmuştur da güzel sunumlar çıkartırım sizin için. Evet, geldik bugünün en heyecanlı kısmına. İnşallah olmuştur. Çok korkuyorum. Böyle tabaklarıma kakaolarla çatal yaptım bu arada. Bunları nasıl yaptın diye sorma, vallahi cıngar çıkar, iki saattir bunları <laughs> yapmaya uğraşıyorum. Dedim ki kameraya çekeyim. Rezil olursun Safiye dedim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Çok korkuyorum. Allah. Vallahi bir şey dökülüyormuş gibi oldu ama. Bismillah, bismillah. Allah'ım hayal kırıklığına uğratma ya Rabbim. Oh be. Hiç de korktuğum gibi olmadı. Vallahi oldu. Vay. Çok da güzel oldu bence. Ay. Seviyorum kendimi ya. Vallahi seviyorum. Çok maharetli bir kızım. Şimdi hemen bunları tabaklara falan bölüştüreyim. Çaylarımızı da doldurayım. Bunu da size hızlandırarak yapayım bence, değil mi? Sıkılmayın ya. Böyle su sesiydi, kesme sesiydi falan. Sıkılmayın değil mi? Ben sizi hızlandırmaya alayım. Geldik mutlu sona. Kahvem olurken dedim ki vedalaşalım. Ama şunu demeden geçmeyeyim, vedalaşma kısmına geçmeyeyim yani. Böyle bir iki saat daha durma şeyi varmış tavuk göğsümün. Çünkü evet böyle dilimlerken falan böyle hafif, çok hafif böyle dağılması falan oldu ama böyle bir iki saat dursa daha katılaşsaydı harika olurdu. İlk denememe rağmen muhteşemdi diyebilirim. Neyse şimdi kahvem olmak üzere vedalaşalım. Çünkü saat on iki buçuk. Ben daha video falan editleyeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.